Anevrizmanın ortaya çıkışı iki şekilde olabilir. Bunlardan birincisi anevrizmanın yol açtığı kanama sebebiyle ortaya çıkan bulgular. İkincisi ki daha sıklıkla karşılaştığımız tesadüfen, insidental denilen tesadüfen saptanan anevrizmalar. Kanayan anevrizmalar çok tipiktir. Hastalar hekimlere, doktorlara, hastanelere çok şiddetli baş ağrısıyla en iyi olasılıkla başvururlar. Ve e, ifade şekli de genellikle kafamda bir bomba patladı, şimdiye kadar ben böyle bir ağrı duymadım, çok şiddetli bir ağrı çektim şeklinde e, doktora başvurabilirler. E, anevrizma kanamasının en büyük özelliği son derece tehlikeli ve öldürücü bir kanamadır. Her iki hastadan bir tanesi hastaneye dahi yetiştirilemez bu tür kanamalar sebebiyle. Bazen anevrizmalar gizli gizli büyüyerek şiddetli daha büyük boyutlara ulaşabilir. O zaman aynı bir beyin tümörü gibi basıya bağlı, göz kapağının düşmesi gibi, konuşma problemleri gibi, kol bacakta uyuşmalar gibi semptomlar ortaya çıkarabilir. Bazen de tesadüfen başka herhangi bir sebepten bir travma geçirmiş bir hasta ya da çok spesifik olmayan güncel bir baş ağrısı için çekilen bir takım tetkikler neticesinde de tesadüfen saptanabilir.